Ben Hayriye Rüzgar, 29 yaşındayım. Dayanışma Evi'nde iletişim sorumlusu olarak çalışıyorum. Şimdi Lefkoşa'da yaşıyorum. Aslen aslında Güzelyurtluyum. Aslında iletişim alanına yönelmeye diyeyim, üniversitedeyken karar verdim. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. Derslerimizden biri siyaset ve iletişimdi. Ve bu alana çok ilgi duyduğumu fark ettim o dersten sonra. En sevdiğim derslerden biriydi. O yüzden yüksek lisansımı da siyasal iletişim üzerine yaptım. O da doğal olarak çalışma olanaklarımı bir anda belirledi. Kıbrıs'a gelince de Dayanışma Evi'nde iletişim sorumlusu ilanını gördüğüm anda direkt başvurdum diyebilirim. Dayanışma Evi 2011 yılında araştırma ve eğitim merkezi olarak kurulan bir bina aslında. Lefkoşa ara bölgede. Ama yıllar içerisinde bir toplum merkezi haline dönüştü. Şu anda da bu şekilde faaliyet gösteriyor. Çalışanları da iki toplumludur. Aslında çok toplumludur. Projeler de aynı şekilde çok toplumludur. Temel amacımız sanat temelli barış inşası modelini kullanarak insanları ilgi alanları üzerinden bir araya getirmek ve yeni anıların yaratılmasını sağlamak. Bu anlamda canlı müzik etkinlikleri, Türkçe ve Yunanca dil kursları, en büyük programımız olan Buffer Fringe Performans Sanatları Festivali en öne çıkan aktivitelerimiz. Bunun dışında Dayanışma Evi fiziksel olarak da bir varlık gösteriyor. Çünkü ara bölgede bulunduğu için her iki toplumdan birçok sivil toplum örgütünde binasında konuk ediyor diyebiliriz belki. Ve insanların da kendi projelerini, kendi fikirlerini gerçekleştirebilmeleri için ortak alanlarını da kullanıma sunuyor. İletişim aslında Kıbrıs'ta genel olarak pek anlaşılmadığını düşündüğüm alanlardan biri. İnsanlar genelde iletişim dediğinizde ya reklamcılıkla ya pazarlamayla aynı kategoride olduğunu düşünüyor ama aslında çok daha farklı bir sektör. Özellikle de sivil toplum alanında. Covid-19 salgınının da aslında hem etkilediği, olumsuz anlamda etkilediği hem de olumlu anlamda etkilediği sektörlerden biri bence. Çünkü yüz yüze iletişim oldukça sınırlandı. Özellikle Kıbrıs'ta bu kadar küçük bir ülkede bir anda bütün yaşam biçimimiz değişti aslında. Bu yüzden de online iletişim, dijital iletişim araçları daha da ön plana çıktı. Ve bence önemini daha fazla anladık. Örneğin yazı dilinin, kullanılan kelimelerin, o mimikler, kişisel ilişkiler bir anda daha steril bir ortama geçtiği zaman nasıl değişime uğrayabileceğini de görmüş olduk bence.
Kendi yaptığım iş özelinde hala daha aynı <laughs> benzer zorluklarla yüzleşiyoruz aslında. İlk karantina sürecinden de sonra. Çünkü geçişler hala daha sınırlandırılmış durumda iki toplum arasında. Ama alternatif yöntemlerle daha çok online, dijital yöntemleri kullanarak devam ediyoruz. İletişim alanında çalışmak isteyen kişilere verebileceğim ilk tavsiye bol bol kitap okumaları olurdu. Çünkü bir dili ne kadar iyi bilirseniz o dilde iletişim becerileriniz o kadar gelişir diye düşünüyorum. Bir de hazırlıklı olmaları lazım ki sürekli araştırma yapılması gereken bir alandır. Her gün yeni algoritmalar, yeni yöntemler ortaya çıkıyor. Bunlara oldukça hakim olmanız lazım. Ve çok hızlı cevap vermenizi, çok hızlı reaksiyon göstermenizi bekleyen bir sektör olduğu için de aktif bir yaşantıya sahip olmaları gerekiyor bence. Benim için başarılı olmak, mutlu olmak ve tatmin olmaktır diyebilirim. Herkes için genel geçer bir başarı tanımı olduğuna inanmıyorum. Benim için başarı kendime koyduğum hedefleri tutturabilmek ve bu hedeflere ulaşırken gittiğim yoldan da memnun olmaktır. Ben bu şekilde tanımlarım başarılı olmayı.